Merhabalar kıymetli dostlarım. İyisinizdir inşallah. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah kahvaltılarında sofranızın lezzetine lezzet katacak harika bir tarifim var. Bugün omlet yapacağız ama neli omlet? Soğanlı omlet. Bilmiyorum bu şekilde hiç denediniz mi? Sucuklusunu yaparız, peynirlisini yaparız, pastırmalısını, kavurmalısını, tereyağlısını yaparız ama soğanlısını hiç yaptınız mı bilmiyorum. Şimdi onu yapacağız. Tarifime başlıyorum. İlk önce ocağımın altını açalım. Evet. Bugün kahvaltıda yalnız olduğum için şöyle ufak bir tava bana yeterli geliyor. Sonra çok azıcık bir zeytinyağı, biraz da tereyağı koyuyorum. Altını kısalım biraz. Tereyağımız eriyene kadar yağımızı bir kızdıralım. Sonra bir tane orta boy soğanımı şöyle jülyen şeklinde uzun uzun doğradım. Bunları bir güzelce yağda kavuruyoruz. Az malzemeyle çok leziz bir omlet olacak. Soğanlarımızı öyle bir kavuracağız ki, öyle derler ya, öldüresiye kadar, karamelize olana kadar kavuracağız. Ben soğan, soğanlı omleti çok severim. Sizin de denemenizi isterim. Şimdi bunlar kavrulurken biraz tuz katalım. Şöyle çevirelim.
İnanın denediğinizde pişman olmayacaksınız. Çok lezzetli bir tarif. Soğanlarımız kavrula dursun. Ağzını kapatalım. Kendiliğinden kavrulsun. Bir beş dakika sonra görüşelim. Bu şekilde hafif böyle yani karamelize renginde olacak. Böyle çok çiğ tadı gelmesini istemiyorum. Dişe gelmesini istemiyorum. Böyle lokum gibi olması lazım. Yediğiniz zaman damağınızdan kayıp akması lazım. O yüzden iyice kar- karamelize edelim. Üzerine bir tane yumurtayı kırıyorum. Değerli dostlarım, tekrardan soğanlı yumurtamın bitmiş haliyle karşınızdayım. Benim kahvaltım hazır. Çayımı aldım yanıma, ekmeğimi aldım yanıma. Şimdi bu lezzeti deneme deneyeceğim. Umarım sizler de kahvaltılarınızda denersiniz. Gerçekten çok memnun kalacaksınız ve her zaman yapacaksınız. Ben tek kişi olduğum için bir soğan ve bir yumurtadan yaptım. Sizler de isterseniz e, yumurtanızın oranı ve soğanınızın oranını e, fazlalaştırabilirsiniz. Kalabalık durumunuza göre, kişi sayısına göre. Şimdiden yapanlara, deneyenlere ve yiyenlere, bu lezzeti tadanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.